Hepinize merhaba arkadaşlar. Bir videoda karşınızdayız. Arkadaşlar anlat bakalım. İkinci serisi geldi. Şimdi ikinci serisinde, birinci serisinde ben dedim ki şimdi taş kağıt makas yapmadan direkt ben ikinci bölümünde Aslı ablaya söyleyeceğim kelimeleri diyeceğim. Şimdi e, yani bu demek oluyor ki taş kağıt makasa gerek yok. Bu arada ben de buraya defterime yazdım. Aslı abla şu an ne yazdığımı bilmiyor. Birinci levelde de göstermiştim. Şimdi arkadaşlar çok konuşmadan videoya geçelim. Şimdi Aslı abla kulaklarını takıyor ve şarkıyı açıyor. Tamam mı?
Duyuyorum.
Froko.
Fok.
Froko. Froko.
Pilot.
Froko.
Fırka.
Doğru. Doğru.
Boru.
Direkt bildin. Direkt bildin. Makas. Makas. Makas.
Tekir.
Makas. Makas.
Masa.
Makas.
Makas.
Evet. Şu an üç tane bildim. Tişört. Tişört.
Sıcak.
Kapak. Ay.
Kapak.
Bu doğruydu. Şimdi tişörte geri dönelim. Tişört.
Tişört.
Bu arada arkadaşlar kazanana ödül var. Yarın dondurma. Örtü. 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 Örtü.
Öksürük.
Örtü. Örtü. Örtü.
Örtü.
Evet. Dondurma. Dondurma.
Ne?
Dondurma.
Dondurma.
Kalem. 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 Kalem.
Salem.
Kalem.
Ne?
Kalem. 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 Kalem.
Kalem.
Heh. Yarabbim şükür. Parmak.
Ne?
Parmak. Parmak.
Kasmak.
Parmak.
Kasnak.
Parmak. Parmak.
Parmak.
Evet doğru bildim. Parmak.
Çukur. Çukur.
Tulum.
Çukur. Çukur.
Su.
Çukur. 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 Peste.
Ne?
Peste. Peste. Peste.
Meze.
Peste diyorum. Pes, pes.
Ha, pes. Pes.
Ya Rabbi. Bu söyledik. Fil.
Bitti.
Ha, bitti. Benden çok bildi arkadaşlar.
Kaç tane bildim?
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Ben ilk videoda iki tane bildim. Ay üç tane. Neyse arkadaşlar, yarınki dondurmayı maalesef ben ısmarlıyorum. Evet arkadaşlar, bu bölümün üçüncüsünü gelmesini istiyorsanız beğenip abone olun.
Açık ara farkla tabii ki.
Hoşçakalın. Bay bay.
Yenilirsin ki yine.
Aynen yine.